Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hamur pişireceğiz. Bu kıvamda tuzumuzu, biberimizi, nanemizi ve karabiberimizi attıktan sonra pişireceğiz arkadaşlar. Attık zaten. Tavamı tüpe koydum ve şimdi tavama yağ koyacağım arkadaşlar. Tavama yağı koydum gördüğünüz gibi arkadaşlar ve yağı her yere gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, tavama döşedim bunları. Şimdi çevireceğim. Arkadaşlar yanına bir tane daha ekledim. Bunları da çeviriyorum böyle. Piştiler mi diye. Üstüne yağ sürüyorum arkadaşlar, bir de kurumaması için. Böyle arkadaşlar. Hamurum da burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pişirmeye devam ediyorum. Burada da olmuş olanları koydum. 4 tane pişirmişim arkadaşlar daha. Burada da 3 tane pişiyor. Daha pişireceklerimiz çok. Evet arkadaşlar, son durumumuz. Ekmeklerimiz pişti. Tavada da 2 tane var. Biraz onları sıcakta bekletmek istedim. Evet arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.